Elimizde asa kadar yakın olsanız, fakat gönlünüz bizimle beraber olmasa Yemen kadar uzaksınız. Yemen kadar uzak. Fakat gönlünüz bizimle beraberse elimizdeki asadan daha yakınsınız diye buyurmuşlar. Mühim olan gönül yakınlığıdır efendim. Hiç şüphesiz buraya ibadet ve taate, Allah'ın yoluna, insanları irşada ve ıslaha, bir hastayı ziyarete, bir cenazenin peşinden gitmek vesaire sıkıntıda olan kardeşimizi kurtarmak, tebliğde ve davette bulunmak, evlatlarımızı ıslah, etrafımızı ıslah için çalışan kimselerin ayakları hapisten kurtulmuş demektir. Men meşâ ila salatin mektube fil cema'a. Cemaatle namaz kılmak için kim evinden çıkar, hareket eder, yürürse feyyeke haccetin. Bir hac yapmış gibi ecir ve mükafata erer ve men meşâ ila salatin tatavvu'in feyyeke umratin nafile. Eğer farzın dışında ibadet yapmak için yürürse sanki nafile, umre yapmış gibi ecir ve mükafata erişir. Ve sonra hepsinin derleyicisi ve toparlayıcısı bedenimizin de kurtuluşuna vesile olan bir söz olsun derseniz men yeberret kademâhu fî sebîlillâh harramallahu cesedehu alennâr. Kimin ayakları Allah yolunda tozlanırsa irşad için, ıslah için, ihsan için, ikram için, yardım için onun cesedini Cenab-ı Hak cehenneme haram kılar diye buyuruyor. Hepsinin özeti bir şekilde olan bizim kurtulmamızı temin edecek, beraat etmemizi icap eden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifi ve kâle Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem izmanû li sitten min enfusikum izman lekumul cennet. Siz altı şey hususunda bize teminat verirseniz ben de sizin cennete girmenize kefilim. Üstükû izâ haddestu. Konuştuğunuz zaman doğru konuşun, yalan konuşmayın. Şahitsiz, ispatsız atmayın. Kulaklarınız gelen sözlere bakmayın. Ondan diyorum eğer bir yanlış sözler duyulursa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sabah namazını kılarlar. Onun için söylüyorum. Sabah namazını kılarlar, otururlar sabah namazından sonra. Bir meselesi olan var mı sorsun. Yok ya Resulallah derlerse bir hasta var mı acaba? Hastayı ziyaret edelim derler. Yok ya Resulallah, bir cenaze var mı? Ona işte onun için söylüyorum. Bu söze ittibaen söylüyorum. Yani olumsuz bir şey içinden çıkamadığımız acaba bu nedir, şu nedir demeye başlanırsa hazırım elhamdülillah. Allah'ımız ömür verdiği müddetçe hazırım, kardeşlerimize açayım, güzelce konuşsunlar, görüşsünler. Tabii dertleşeceğiz. İnsan birbiriyle dertleşecek, sevişecek, muhabbet edecek, Allah'ın rahmeti yağsın. İzmanû li sitten min enfusikum izman lekumul cennet. Siz altı hususta teminat verirseniz ben de sizin cennete girmenize teminat veririm. Bak ne kadar açık. Resulullah'ın hareketi dört sahabede öyle yaparlardı. Ve Evliyaullah'ın tavrı da buydu. Defalarca, hatta üstadımız bir yere davet olunmuşlar, defalarca sormuş. Bir diyeceğiniz var mı? Bir diyeceğiniz var mı? Ondan sonra demeye çekinmişler. Başlamış Efendimiz anlatmaya. Şunu diyecektiniz diye. Bu Nevşehir'in olacak herhalde. Uzak bir yerden gelen kardeşlerimiz oldu. Dediler ki böyle yemek verildi. Yemek esnasında üstazımız onlar rahat yesin diye bir yere geçtiler. Dedi ki 9 tane sorun vardı, 8'ini cevapladı, birisi kaldı dedi. Efendimiz istirahat odalarından kalktılar. Zaten soruyorlar bir isteğiniz var mı, bir diyeceğiniz var mı diye. Geldiler, evladım o sorunun cevabı da şudur dediler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a deniyor ya, işte devem nerede diyor, bilemem diyor. Koskoca peygamber olduğu halde bilemiyor deyince vahiy gelmezse ben de sizin gibiyim buyuruyor. Sonra vahiy ilahi geliyor. İşte şu derede boğazında bir ip var, bir çalıdır, bir ağaçtır, oraya bağlanmıştır. O bakımdan arz ediyorum. Böyle olumsuz hallerde, nelerde fiskoslara hiç lüzum yok. Gelin konuşun ve çok iyi olacağına inanıyorum Allah'ın izniyle. Kafalarımız durulacaktır. Tabi insanın itaat edeceği bir yer olacak, mutlaka olacak. Mutlaka olacak. Sözünü dinleyeceği yer olacak. Edepli, erkanlı bir şekilde riayet edeceğiz. Bu hususta da bütün kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Elhamdülillah bu manevi sıcaklık, bu sevgiyi Halikimiz daha da güçlendirsin, daha da kuvvetlendirsin. Tabi sizin saygılarınızla her şey güzele doğru gitmektedir. Altı hususta siz teminat verirseniz ben sizin cennete girmenize teminat veririm. Üslubu izâ haddestum. Konuştuğunuz zaman doğru konuşun. Şahitsiz ve ispatsız başkalarından duyduğunuz sözle hareket etmeyin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, kişiye yalan olarak kişiye bir başkasından duyduğunu nakletmesi yeter buyuruyor. Ve evfu ize vaattum. Söz verdiğiniz zaman o sözü yerine getiriniz. Ve ettu ize tumintum. Ve emanetlere de riayet ediniz. Çok uzundur. Tabi hepsi bir ayrı konunun. Ve ahfazû furucekum. Namusunuzu muhafaza edin. Ve guddu ebsarakum. Gözlerinizle koruyun, muhafaza edin. Haramlara bakmayın, hasetle bakmayın. Ve kuffu eydiyekum. Siz kimseye de zulmetmeyin diye buyurulmaktadır. Birkaç hadis-i şerif daha almıştım bu hususta. Bizim riayet etmemiz gereken noktalarda lil mümini erbaatu a'dâi. Bir mümin için 4 tane düşman var buyuruyor. Bundan kurtulmamız lazım. Hepimizin kurtuluşunu diliyoruz şu mübarek gecede affolmamız için, mağfiret olunmamız için. Lil mümini erbaatu a'dâ. Bir mümin için 4 tane düşman vardır. Müminun yahsudu. İmanı zayıf da vardır. Mümin ama haset. Haset. Hasetliğinden dolayı yapmadığı iş kalmıyor. Çok kötü. Allah'ımız muhafaza buyursun. Kötü bir sıfattır. Bunun burada şerhinde, hadis-i şerifin izahlarında da baktım, şunu söylüyor. Bir kere diyor Allah'ın verdiğine razı olunacak ve sabredilecek. Devamlı hasetliğin içerisinde sabredecek. Sabret.
Evliyaullah öyle olmuş ki bir kısım veliler taze diyor yeni elbise bile giymedi. Bir başkasının hasetliğini kabartmayalım diye. Devamlı ikramda ve ihsanda bulunmuşlardır. Çok kötü bir sıfattır. Şeytani bir sıfat. Ve münafikun yubgiduhu. Allah korusun devamlı buğz eden, hakaret eden nifak sıfatlı kimselerdir. Ve şeytanun yudillu. İnsanı şaşırtan şeytan. Herkes takip eden bir şeytan vardır diye buyuruluyor. Ve kafirun yukatilu. Ve müminlere zulmeden küfür ehilleri haber verilmektedir. Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza buyursun. Arz etmek istediğim artık Cenab-ı Hak memleketlerimizi, bilad-ı İslam'ı muhafaza buyursun. Her türlü sıkıntılardan, diğer beldeleri de korusun, küfür belasından. Evet. Ve dilimizin hapiste olduğuna da Estağfurullah ve lisanen ve şefeteyn. Rabbimiz buyuruyor Beled suresinde 9. ayet-i kerimede bir dil ve size iki de dudak verdik. Dilin verilme sebebi bunun huzura eriştirilmesi. Yeşkuru bi ni'ame mevla. Allah yok. Ni'ame mevla. Orada B yoktur. Yeşkuru ni'ame mevla. Allah'ımızın verdiği nimetlere şükretmek ve hamd etmektir. Şefeteyn iki dudaktan maksat da yasmutu biha amma la yani. O sözlerden uzak olmaktır. Nasıl kurtulacağız? Şöyle kurtulacağız. Men kâne lehu vechhâni fid dünya kâne lehu yevmel kıyâme lisânâni min nâr. Allah korusun dilimizin hapiste olması bu. Men kâne lehu vechhâni fid dünya. Dünyada iki yüz. Bir yere gelir, bir türlü konuşur, bir tarafa varır, bir türlü konuşur. Böyle olan kimseler buyuruyor. Kâne lehu yevmel kıyâmeti lisânâni min nâr. Cehennemde Allah korusun yarın kıyamet gününde ateşten iki dilli olarak Allah'ın huzuruna gelecektir. Ve kurtulan dil sahipleri men gâle la ilahe illallah muhlisan dehalel cennet. Kim ki kelime-i tevhidi iyyâke na'budu ancak sana ibadet ederiz. Ve iyyâke nesta'in ancak senden yardım bekleriz. Maksat ve gayemiz, arzumuz, her şeyimiz, isteğimiz sensin. Dördüncü olarak da yattığımızda, kalktığımızda, yediğimizde, içtiğimizde, insanlar arası, ailemizde ve ticaretimizde, her türlü davranışımızda Allah'ımızın emirlerine riayet etmek, haksızlığa gitmemek, hakka riayet etmektir. Bu şart ile eğer okunacak olursa cennete girer diye buyuruyor. Men gâle subhanallahil azîm ve bihamdih guriset lehu biha nehletun fil cennet. Kim subhanallahil azîm ve bihamdih diyecek olursa cennette onun için bir ağaç, bir hurma ağacı dikilir. Ve men hafiza ala ümmeti erba'ine hadisen mines sünne kuntu lehu şefaatçi olurum. Aynı zamanda imanına şahit olurum kıyamet gününde. Men hafiza lisanehu ve sem'ahu ve basarahu yevme arafe gufira lehu min arafe ila arafe. Eğer bir kimse hacda gözünü muhafaza ederse, kulağını muhafaza ederse, Dilini muhafaza ederse o haçtan diğer hacca kadar Cenab-ı Hak küçük günahlarını bağışlar. Men hafiza ma beyne fakmeyhi ve ricleyhi dehalel cennet. Kim dilini ve namusunu muhafaza edecek olursa onlar da cennete girer diye buyuruyor. Sizi fazla da sıkmak istemiyorum. Cenab-ı Hak hepimizi halas eden, beraat eden kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.